Sevgili seyirciler, İstanbul'da Perşembe gününe dek sürmesi beklenen kar yağışı dün gece boyunca etkisini arttırdı. Valilik engelli personel ve hamilelerin bugün idari izinli sayılmalarına karar verdi. Deniz ulaşımında aksamalar yaşanıyor. Şimdi son durumu almak için AKOM'a dönelim ve Nihal Akça'ya soralım. Nihal Akça, oradaki son durum ne? Hangi bilgiler geliyor? Nerelerde kar yağışı etkili? Söz sende.
Evet Mustafa Yıldız, geçtiğimiz Perşembe günü kar alarmı verilmişti. Öyle ki İstanbul beyaz örtüye büründü. Son otuz üç yılın en soğuk kışı ve en yoğun kar yağışı yaşanıyor diyebiliriz. Peki ne zamana kadar sürecek kar yağışları? Tabii ki merak konusu, akıllardaki soru bu. İki gün boyunca, önümüzdeki iki gün boyunca devam edecek. Bugün eksi üçü gösterdi termometreler ve bir iki derece daha düşmesi de bekleniyor sıcaklıkların.
Geceleri kar yağışı aralıksız bir şekilde devam ediyor. Hava sıcaklığı ise şu dakikalarda sıfırın altında iki derece dolaylarında.
Perşembe gününe kadar devam edecek. Yağışlar yağmura bırakacak kendini Cuma günü.
Bugün en yüksek hava sıcaklığı bir derece olarak ölçüldü.
Soğuk hava halen devam edecek. Cumartesi günü biraz yükselmesi bekleniyor.
Öyle ki dondurucu bir soğuk var.
Cuma günü yedi derece ve cumartesi günü on derece olarak bekleniyor hava sıcaklıkları.
Bir taraftan da aralıksız bir şekilde kar yağışı devam ediyor. Buna bağlı olarak İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Afet Koordinasyon Merkezi ekipleri de durdurak bilmeden çalışmalarına devam ediyor.
Bugün termometreler eksi üç, eksi dört derece gösterdi dedik. Gece de biraz daha soğuması bekleniyor. Yine sıfırın altında seyredecek sıcaklıklar.
Evet, kameraman Yılmaz Yardım gösterecek İstanbul'daki son durumu bizlere.
E, peki e, şehri terk edecek ama Türkiye'nin neresinde kayacak? Türkiye'nin e, güneyine doğru soğuk hava dalgası kayacak.
Gördüğünüz gibi bütün ekranlar beyaza bürünmüş durumda.
Özellikle güney e, kesimleri ve Ege'yi e, vurması bekleniyor.
Bu da İstanbul'un üzerine bir yorgan, beyaz bir yorgan çekildiği anlamına geliyor.
Çanakkale'de yoğun kar yağışı bekleniyor. Bugün Çanakkale'de sıcak bir hava hakim ama önümüzdeki günlerde Perşembe ve Cuma günü buradan vatandaşları da uyaralım.
Yollara bakacak olursak özellikle dün akşam saatlerinde yaşanan acı tecrübeler ve belediye yetkililerinin yapmış olduğu uyarılar sonrasında İstanbul genelinde artık bir bayram tatili gibi bir trafik yoğunluğu var.
E, soğuk hava dalgası Çanakkale'ye doğru gidecek. Evet, e, AKOM'da da yedi yirmi dört bir mesai söz konusu. Burada kırmızı alarm verildi. E, Sibirya'dan ve Karadeniz'den gelen e, soğuk ve yağışlı havanın etkisiyle kırmızı alarm verildi.
Ee, bayram tatilindeki yollar ne kadar boşsa o kadar İstanbul'da şu anda yolların boş olduğunu söyleyebiliriz.
Kar alarmı verildi Büyükşehir Belediyesi tarafından.
Acı tecrübe dedik.
Hummalı çalışmalar yapılıyor.
Özellikle dün akşam saatlerinde İstanbul'un ana damarları E beş ve TEM otoyollarında hem yoğun kar yağışı hem de meydana gelen kazalar nedeniyle trafik kilitlenme noktasına gelmişti.
Ekipler teyakkuzda. Neler yapıldı hemen aktaralım sizlere. sekiz yüz yetmiş araç, iki bin dört yüz beş personelle çalışmalar yapılıyor. Karla mücadele ediliyor burada. E, kamu kurumlarında çalışan e, hamile ve engelli vatandaşlar için izin verildi.
Öyle ki insanlar iki üç saat boyunca evlerine ulaşmakta güçlük çekmişti.
Dün alınan tedbirler de olmuştu. Saat on beş otuz itibariyle kamu kurumlarında e, izinler yaşanmıştı, tatil yapılmıştı.
Ve şu anda da gördüğünüz gibi İstanbul trafiği çok rahat bir durumda. Aralıklarla kar yağışı şiddetini artırarak devam edecek.
Evet, tuzlama ve kar küreme çalışmaları da devam ediyor.
Özellikle Avrupa yakasında etkili olacak ve akşam saatlerinde de Anadolu yakasında etkili olması bekleniyor.
E, dün akşam saatlerinde yine etkisini göstermişti kar yağışı. Bugün de e, akşam saatlerine doğru Anadolu yakasını vurması bekleniyor.
Şu dakikalarda İstanbul'un yüksek kesimlerinde kar kalınlığı kırk santim olarak ölçülüyor.
E, şu anda Avrupa yakasında etkili, öğle saatlerinde de daha fazla etkisini gösterecek kar yağışı.
Çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor.
Anadolu yakasında da akşam saatlerinde etkili olacak ve özellikle e, öğle saatlerine doğru yine iki T'liye e, çok fazla yoğun kar yağışı bekliyor.
Akom hala kırmızı alarmda, ekipler teyakkuzda bulunuyor. sekiz yüz yetmiş araç ve iki bin dört yüz beş personelle karla mücadele sürüyor.
Buradan uyaralım ve e, evet, kar kalınlığına gelelim.
Kamu kurumlarında çalışan hamile ve engelli vatandaşlar için izin verildi.
Şehrin yüksek kesimlerinde dün yirmi santimetreyi bulmuştu. Bugün ise kırk elli santimetrelere ulaştı kar kalınlıkları.
Tuzlama ve kar küreme çalışmaları halen sürüyor. E, dün gece yolların buz tutmaması için dört bin beş yüz yetmiş beş ton tuz ve seksen yedi ton komisyon kullanıldı.
Arkamızda dört yüz on bir e, kamera e, AKOM'da e, Türkiye'deki, pardon, özür dilerim, İstanbul'daki e, bütün bölgeleri an be an takip ediyor.
E, bir de seksen dokuz vatandaş Sarıyer'deki Metro Park otoyolunda
Arkamızda şu anda yüz yirmi sekiz kamera yansıyor bizlere. Hemen arkadaşımdan rica edeceğim. E, tam Ortada bulunan grafikte İstanbul'da yoğun kar yağışı e, kalınlıkları, kar kalınlıklarını da görmek mümkün. Yeşil bölgelerde evet gördüğünüz gibi özellikle iç kesimlerde oldukça yoğun kar yağışı görebiliyorsunuz. Ee, öyle ki dediğimiz gibi kırk santimetreye kadar ulaştı kar kalınlıkları. E, Çamlıca, e, e, Beykoz, Çatalca, Arnavutköy ve Şile'de yirmi beş ila kırk santimi aştı e, diyebiliriz. Kağıthane, Ümraniye'de e, on iki, Zekeriyaköy, Alemdağ, e, Sancaktepe, Çekmeköy, Sultanbeyli ve Çamlıca'da yirmi, e, Hadımköy, Sarıyer'de on, Beylikdüzü, e, Hadımköy Sarıyer'de on santimetreye ve Bakırköy, Beşiktaş, Maltepe'de ise altı santimetreye kadar ulaştı kar kalınlıkları. Evet, burada e, yirmi bin yedi yüz elli yedi bin ton tuz ve yedi bin dokuz yüz ton solüsyon kullanıldı. Geçtiğimiz e, Perşembe, yani yirmi altı Ocak Perşembe gününden bu yana oldukça yoğun çalışmalar sürüyor dedik. Tabii ki evsizler, e, kimsesiz vatandaşlar da unutulmadı. üç yüz seksen dokuz vatandaş Sarıyer Metin Oktay Spor Salonu'nda misafir ediliyor. Evet, e, evsizler için ihbar hattı numarasını da verelim. sıfır iki yüz on iki dört yüz kırk dört yirmi beş altmış altı numaralı e, numara, numaradan evsizler için e, ihbarda bulunulabilir. Evet, tabii ki olumsuz hava koşulları deniz ve havayolu ulaşımını da etkiledi. E, dün çeşitli iptaller söz konusuydu. Deniz ve hava seferlerinde şiddetli poyraz nedeniyle bugün de Kadıköy Yenikapı Bursa deniz otobüsleri saat on beş, e, on sekiz otuz Bandırma Yenikapı, e, Bostancı Yenikapı Armutlu on yedi on beş e, deniz ulaşımı e, seferleri, deniz otobüsü seferleri iptal edildi. Atatürk Havalimanı'ndan da e, bir takım bilgiler geldi. yüz iki sefer karşılıklı olarak iptal edildi. otuz yedi dış hat ve altmış beş iç hat seferleri şu anda iptal. Evet, dün iki e, kaza haberi yansımıştı. Önemli e, olarak son dakika gelişmeleri verilmişti. Bugün de bir kaza haberi var. E, Cendere e, Caddesi'nden Kağıthane'ye gitmekte olan bir otomobil İ E T T otobüs otobüsüyle çarpıştı ve e, otomobil sürücüsü hayatını kaybetti. Diyelim, evet, evet tekrar uyarılarda da bulunalım. E, trafik akışı şu anda iyi görünüyor İstanbul'da. Ana arterlerde yollar açık ancak yol kenarlarındaki e, yoğun e, kar nedeniyle yollarda gizli buzlanma olabilir. E, sürücüleri uyaralım buradan, kar lastikleri takmadan e, yollara çıkılmaması ve e, zorunlu olmadıkça diyelim e, toplu taşıma araçlarının kullanılması e, gerektiğini, özel araçla çıkılmaması gerektiğini uyaralım. Bu arada e, yurdun diğer kesimlerinde de e, önemli güzel manzaralar var. İstanbul'da e, hava durumu, İstanbul'daki trafik akışı böyle. E, tekrarlayalım. Perşembe ve Cuma günü etkisini yitirecek. Cumartesi günü ise on dereceye kadar yükselecek sıcaklıklar. İstanbul'da yansımalar böyle. Peki yurtta neler var, neler yansıdı ekranlara? Haberimizde izliyoruz.
Tunceli-Erzincan karayoluna yirmi ayrı noktada çığ düşmesi sonucu içinde doksan yolcunun bulunduğu iki otobüs, on otomobille tır ve kamyonlar mahsur kaldı. Otobüslerden birinin sürücüsünün çığı on saniye önce fark ederek durmayı başarması olası bir felaketi önledi. Erzincan'a seminer için giden kırk kişilik Aksa Elektrik Dağıtım Şirketi çalışanlarının da aralarında bulunduğu çok sayıda kişi çığ nedeniyle mahsur kaldı. Saatlerce çalışma yürüten karayolları ekipleri yolu açarak mahsur kalan vatandaşları kurtardı. Vatandaşların yeni bir tehlike yaşamaması için Hozat, Pülümür ve Ovacık karayolları trafiğe kapatıldı.
Dur dur dur.
Kurtarma ekiplerini izleyen gazeteciler de dönüş yolunda az daha çığ altında kalıyordu. Ekiplerin çığda mahsur kalan bir taksiyi kurtarmaya çalıştıkları sırada görüntü çekmeye çalışan üç gazeteci büyük bir tehlike atlattı.
Çığ altında kalan bir taksi şu anda karayolları ekipleri kurtarmaya çalışıyor. Bir çığ geldi, çek.
Çalışmaların sürdüğü sırada yola aniden çığ düştü. Görüntü almaya çalışan gazeteciler kar altında kalmaktan son anda kurtuldu.
Geldi üstüme üstüme geldi, kimseye gelmedi.
Yaşanan panik anı saniye saniye kaydedildi.
Çığ altında kalan bir taksi şu anda karayolları ekipleri kurtarmaya çalışıyor. Bir çığ geldi, çek.
Geldi üstüme üstüme geldi, kimseye gelmedi.
Yoğun kar yağışı yüzünden trafiğe kapanan Antalya-Konya Karayolu'nun Akseki Seydişehir bölgesinde trafik ekipleri zincirli otomobillerin geçişine izin vermeye başladı. Ancak ağır tonajlı tır ve kamyon gibi araçların geçişine izin verilmiyor. Sivas ve ilçelerinde de devam eden kar yağışı ulaşımda aksamalara yol açıyor. Kenti çevre illere bağlayan karayollarında ve yüksek kesimlerde ulaşım güçlükle sağlanıyor. Düzce'de Kızılay ekipleri D altı yüz elli beş karayolunda mahsur kalan sürücülere sıcak çorba, çay ve yiyecek dağıttı. Kabalak ve Hiciz rampasında mahsur kalan araçlar nedeniyle Akçakoca yönünde zincirsiz araç geçişine izin verilmiyor. Yolda mahsur kalan ve zinciri bulunmayan araçlar traktörlerle çekilerek yol dışı ediliyor. Malatya'nın Pütürge ilçesinde iki hafta önce etkili olan kar yağışı sonrası yolu ulaşıma kapanan otuz yedi köye on beş günden bu yana ulaşılamıyor. Açılan yollar aralıklarla etkili olan kar ve tipi nedeniyle yeniden kapanıyor. Yol açma çalışmaları aralıksız sürdürülüyor.
Araba bir geldi. Biraz yanaşsın.